Gördünüz mü? Tarihi bağlamından ayrılarak anlatılınca nasıl da ortaya anakronik bir anlatım ortaya çıkıyor. Diyeceksiniz ki bilimi kurgulayarak anlatan bir kurgucu yok mu? Maalesef yoktu ama bu anlatacağım şeye kadar. Şimdi size öyle bir şey anlatacağım ki bana inanamayacaksınız. Ben tarihi kurgulayarak anlatmanın efsanevi bir yolunu anlatacağım. Bu yol şöyle. Bilgiyi diğer kaynaklar derinlemesine işliyor ve bunu anlatırken ortada bazı yerlerde takılıyorlar ve derinlemesine bilgiyi size kurgulayarak anlatamıyorlar. Benim çözümüm ise bilgiyi büyük bilgilerden arındırarak küçük bir bilgi yığınını size bir kurgu haline getirerek onu anlatmak. Yani küçük bilgiyi büyük bilgiye göre daha kolay kurgulayabiliriz ve bilgide yanılma olasılığı daha az olur ve bunu size kısa videolar sayesinde yapacağım. Küçük bilgilerle daha büyük bir şey yapacağız. Takipte kalarak ne yaptığımı öğrenebilirsiniz.